Hocam bak, ışıklı evre granada. Yani aslında klorofillerle elektron taşıma sistemiyle gerçekleşen yerde. Karanlık evre stromada, yani o sıvı kısımda. Hocam hep kloroplasttan bahsettim. Bu adam prokaryotsa ne olacak? Sitoplazmada stroma. Zarda ise klorofillerle aydınlık evre. Yani aslında bir bakteri düşündüğünde onun zarında işte klorofiller, yakınındaki sitoplazmasında da karanlık evre reaksiyonları. Sitoplazma stroma gibi düşün. Tilakoidi de hücre zarı gibi düşün. Tamam. Şimdi ben diyelim ki su kullandım. Ben öglenayım, algim ya da bitkiyim. O zaman açığa ne çıkar? Oksijen çıkar. Ama ben eğer H2S kullandıysam mor kükürt bakterisi, o zaman kükürt çıkar. Demek ki elektron proton kaynağı olarak ne kullanıyorsam hidrojenin yanındaki element ortama çıkıyor. Tamam, oksijen ya da kükürt. Peki şimdi bitki üzerinden değerlendirelim. Bitki üzerinden hocam suyu geçir, oksijeni çıkart, ışıklı evre reaksiyonları. Amaç ne? Amaç ATP ve NADPH üretmek. NADPH, NADP koenzimdir arkadaşlar. Hidrojen taşıyıcısıdır. Solunumda da NAD'ları, FAD'ları göreceksiniz. Şimdi demek ki aydınlık evre reaksiyonlarının amacı neymiş? ATP ve NADPH üretmekmiş. Yazalım buraya. Aydınlık evrenin amacı ATP ve NADPH üretmek. Hocam efendim oksijen üretmek değil mi? Cık. Amaç oksijen üretmek olsaydı o zaman H2S diye bir şey olmazdı. Herkes su kullanırdı, herkes oksijen açığa çıkarırdı. Bu yan ürün arkadaşlar. Ve bitki sizi falan düşünmüyor. Bitki kendisinin reaksiyonları sırasında oluşan yan ürünü ortama çıkartıyor. Yani eğer fotosentez solunuma eşitse bitkinin kendi içinde ya da fotosentez solunumdan küçükse sana bu oksijeni vermeyecek. Kendisi kullanacak. Kloroplasttan çıkaracak, sitoplazmaya, oradan mitokondrinin içerisine alacak. Oksijen aydınlık evrede amaç değildir arkadaşlar. Yan üründür. Peki ışıktan bağımsız evrede ne olur? Karbondioksit girer, besin sentezlenir. ATP ADP'ye dönüşür ve NADPH da yükseltgenir NADP olur. O zaman karanlık evrede amaç besin üretmek. Detaylandıracağız ama şimdilik bunlar buraya yeter. Bakın buradan size zibilyon tane soru sorabilirim. Su nerede kullanıldı? Aydınlık evrede. Oksijen nerede açığa çıktı? Aydınlık evrede. ATP nerede üretildi? Aydınlık evrede. NADP nerede indirgendi? Yani NADPH oldu. Aydınlık evrede. NADPH nerede yükseltgendi? Yani NADP oldu. Karanlık evrede. ATP nerede harcandı? Karanlık evrede. Karbondioksit nerede kullanıldı? Karanlık evrede. Karbondioksit besinin yapısına nerede gitti? Karanlık evrede. Ya bu sadece bu. Ve süsler. Klorofil neyle alakalıdır? Aydınlık evre. ETS aydınlık evre. Stroma karanlık evre. Gerçekten başka bir şey yok.